Seslendirme veya dublaj sanatçısı nasıl olunur? Seslendirme, dublaj sanatçısı nasıl olunur diye araştırma yapıyorsanız kesin sesiniz çok güzel ve oyunculuk yeteneğiniz oldukça iyi. Biz de size hemen seslendirme, dublaj sanatçısı nasıl olunur, neler yapmak gerekir gibi altın bilgileri sunalım. Dublaj sanatçısı olmak için bir takım çalışmalar yapmak gerekir. Ses güzelliği, ses farklılığı, oyunculuk kabiliyeti ne kadar doğuştan da olsa bir dublaj sanatçısı olmak için bir takım çalışmalar yapmak, eğitim almak gerekir. Eğitim almadan doğuştan gelen beceri ile ses sanatçısı olunabilse de, doğuştan gelen bu kabiliyeti eğitim alarak daha çok geliştirebilirsiniz. Seslendirme oyuncusu diğer isimle dublaj sanatçısı, reklamlar, animasyon, sesli kitaplar, video oyunları ve eğitim içeriği için ürünleri eğlendirmek, anlatmak veya pazarlamak için sesini kullanan bir sanatçıdır. Seslendirme sanatçısı, izlenim, taklit veya karakter seslendirmesine ek olarak oyunculuk becerilerine de sahip olmalıdır. Seslendirme sanatçısı ekranlarda çok fazla görünmediğinden ön plana çıkan sesidir. Ekranda olan sahneye duygularını katarak sesi ile canlandırır. Bu görüntü bir insanın davranışları, konuşması, çığlığı ya da bir çizgi filmdeki karakterler olabilir. Kendisine verilen metni mikrofona okuyarak, duygularını da katarak seslendirirler. Bu yüzden seslendirme oyuncusu olmak için sadece güzel ses değil, oyunculuk kabiliyetlerinin de olması gerekmektedir. Seslendirme oyuncusu, seslendirmesini kusursuz olarak yapmak için dikkat eder ve dinleyenler tarafından kolay anlaşılabilmesi için diksiyonuna dikkat etmesi gerekir. Başarılı dublaj sanatçısı olmak için neler yapmak gerekir? Seslendirme dünyası rekabetçidir. Ancak tutarlı uygulama, ince ayar ve oyunculuk dersleri ile bu yaratıcı alanda başarılı olabilirsiniz. Sesli okuma alıştırması yapın. Size verilen metni kusursuz ve akıcı okuyabilmeniz için sesli okuma alıştırmaları. Günde en az 30 dakika yüksek sesle, kitapları, dergileri veya haber makalelerini düzenli olarak yüksek sesle okuyun. Yüksek sesle şiir okuyun. Şiir okuduğunuz asla belli olmamalı. Şiire hayat vermelisiniz. Sesinizi okuma yaparken kaydedin. Kitap okurken ya da şiir okurken sesinizi mutlaka kaydedin. Sesinizi dinlerken her kayıtta sesinizin farklı olduğunu fark edeceksiniz. Yaptığınız hataları kayıtta dinleyip bir sonraki okumada düzeltmeye çalışınız. Diyaframınızı kullanın. Seslendirme yaparken sesinizin diyaframdan çıkmasını sağlamanız gerekmektedir. Diyaframdan çıkan ses hem daha güçlü ve hem daha iyidir. Sesinizin diyaframdan çıkmasını sağlamak için derin nefes almalı ve karnınızın inip kalktığını fark etmelisiniz. Ses egzersizleri yapın. Derin nefes alabilirsiniz. Yavaş yavaş verebilirsiniz.
Omuzlarınızı arkaya atarak dik durup nefes alma egzersizleri yapın, ayrıca tekerlemeleri kusursuz söylemeye çalışın, bilinen ünlü sesleri taklit etmeye çalışın, sesinizi iyi kullanmanıza yardımcı olacaktır. Fakat asla taklitçi olmayın, sadece sesinizi eğitmek için taklit yapın, oyunculuk dersleri alın. Seslendirme sadece sayfadaki kelimeleri okumak değildir, oyunculuk becerisi gerektirir. Bir oyunculuk koçundan ders almak, yeteneklerinizi geliştirmenize ve iyileştirmenize yardımcı olabilir. Bu da sizi daha kendinden emin ve inandırıcı bir oyuncu yapar. Seslendirme koçu, nefes alma, telaffuz, artikülasyon ve konuşma gibi teknik becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Böylece her satırı mümkün olan en iyi şekilde nasıl yapacağınızı bilirsiniz. Profesyonelleri dinleyin, en sevdiğiniz profesyonel seslendirme sanatçısının çalışmalarını inceleyin, pratik yapın, yaptığınız çalışmaları pratik yaparak nasıl sonuçlar vereceğini izleyin.